Telefonla oynayabileceğim artık. Bu yemekte miydi, eğlencede miydi? Eğlence bu. Buzda ben nasıl bir eğlence yapacağım?
Cümleten mekanınız cennet olsun. Sağ olasın. Senin nasıl oldu? Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen de online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca bok yoluna gittim yani. Hanımefendi siz? Instagram'a günde 50 tane nargile dumanlı video atmam lazım. Tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım. Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Yok, benim 10 yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de video çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içildi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Teyze nasıl torun o?
Öyle deme, 10 milyon izlenmiş.
Ha siktir, iyi izlenmiş. Benim yer belli oluyor.
Güle güle tatlım.
Ah, Meni ve ben de bir zamanlar böyleydik.
Ben değildim. Onları sevdim, terk ettim, donlarına kadar aldım. Prensip meselesi.